Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek renk ipten oluşan harika bir örgü modeli paylaşacağım. Modelimi örmek için pembe renkte bir ip tercih ettim. Sizler dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Modelimi örerken 3,5 numara şiş kullanıyorum. Örnek anlatımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirimleri açık hale getirseniz yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Küçük bir parça üzerinde model anlatımı yapacağım için ilmeklerimi oluşturdum. Lastik uygulaması yapmadan modelimi kuracağım ve modelimizin ilmek sayısı 10 ve 10'un katları artı 1 artı 2 ilmekten oluşuyor. Sizler hangi alanda uygulama yapacaksanız vermiş olduğum sayı doğrultusunda ilmeklerinizi oluşturabilirsiniz. Dilerseniz lastik uygulaması yaptıktan sonra modeli de kurabilirsiniz. Ben lastik uygulaması yapmayacağım için örgümün arka yüzünde ilmeklerimi bir sıra ters olarak ördüm ve örgümüzün ön yüzünde modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir sonraki ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. İki ilmeğimi aynı anda aldım. Sola doğru ilmeklerimi kestim. Devamında 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi ters olarak ördüm. 2 ilmeğimi çevirdim ve ilmeklerimin içerisinden geçiş yaptım. Sağa doğru ilmeklerimi kestim. Arttırma işlemi yaptım. Bir sonraki ilmeği düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım ve iki ilmeği aynı anda alarak sola doğru ilmeklerimi kestim. Arada yine 5 ilmeğimi ters olarak örüyorum. İki model üzerinden anlatım yapıyorum sizlere. Ve arada 5 ilmeğimi ters olarak ördüm. 2 ilmeğimi çevirdim. Sağa doğru ilmeklerimi kestim. Arttırma işlemi yaptım. Bir sonraki ilmeğimi düz, son ilmeğim olan kenar ilmeğimi de düz olarak örüp sıramı tamamladım. Modelimi çevirdim. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Örgümüzün arka yüzünde ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Fakat örgümüzün ön yüzünde kesme işlemi yapmış olduğumuz ilmeklerimizi örmeden alacağız.
Kenar ilmeğimi şu şekilde örmeden aldım. 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada kesme işlemi yapmış olduğum ilmeğimdeyim ve ilmeğimi örmeden aldım. Arada 5 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 5 ilmeğimi ters olarak ördüm. Kesme işlemi yaptığım ilmeğimi örmeden aldım. Arada 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Kestiğim ilmeği örmeden aldım. Arada 5 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Kestiğim ilmeği örmeden aldım ve kalan ilmeklerimi ters olarak ördüm. Modelimizin arkadan ilmekleri hep bu şekilde örülerek ilerleyecek. Örgümüzün ön yüzündeyiz ve modelimi çevirdim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. Arkadaki ilmeğimin yönü düzgün. Öndeki ilmeğimin yönünü çevirdikten sonra 2 ilmeğimi aynı anda aldım. Sola doğru ilmeklerim olacak şekilde ve ilmeklerimi sola doğru kestim. Arada 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar yönü ters olan ilmeklerimizi çeviriyoruz sadece. İlmeğimi çevirdim. Öndeki ilmeğim sağa doğru olduğu için kesme işlemimi sağa doğru çevirmeden öndeki ilmeğimi ikisini aynı anda aldım ve kesme işlemimi yaptım. İlmeğimi arttırdım. Arada 3 ilmeği düz olarak ördüm. İlmeğimi arttırdım. Öndeki ilmeğimi çevirdim ve arkadaki ilmeğimle beraber aldım. Sola doğru ilmeklerimi kestim. Arada 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar yönü ters olan ilmeğimi çevirdim ve 2 ilmeğimi aynı anda aldım. Sağa doğru ilmeklerimi kestim. Arttırma işlemimi yaptım ve kalan ilmeklerimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğim olan son ilmeğim de dahil ilmeklerimi düz olarak ördüm. Modelimi çevirdim. Örgümün arka yüzündeyim. Yine örgümüzün ön yüzünde kestiğimiz ilmeklerimizi örmeden alacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. Kesme işlemi yaptığımız ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 1, 2, 3 ilmeği ters olarak ördüm. Örgünün ön yüzünde kestiğim ilmeği örmeden aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeği ters olarak ördüm. Kesme işlemi yaptığım ilmeği örmeden aldım. 3 ilmeği ters olarak örüyorum. Kesme işlemi yaptığım ilmeği örmeden aldım. Ve kalan ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı tamamladım. Modelimi çevirdim. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. İlmeğimin yönünü çevirdikten sonra arkadaki ilmekle beraber aynı anda aldım. Sola doğru ilmeklerimi kestim. Bir sonraki ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar ilmeğimi çevirdikten sonra iki ilmeğimi aynı anda aldım ve sağa doğru ilmeklerimi kestim. Arttırma işlemi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeği düz olarak ördüm. Tekrar arttırma işlemi yaptım. İlmeğimin yönünü çevirdim ve arkadaki ilmekle beraber aynı anda aldım. Sola doğru ilmeklerimi kestim. Bir sonraki ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar ilmeğimin yönünü çevirdim. İki ilmeğimi aynı anda aldım. Sağa doğru ilmeklerimi kestim. Arttırma işlemimi yaptıktan sonra kenar ilmeğim de dahil kalan ilmeklerimi düz olarak örüp sıramı tamamladım. Modelimi çevirdim ve örgümüzün arka yüzündeyiz. Yine örgümüzün ön yüzünde kesme işlemi yapmış olduğumuz ilmeklerimizi örmeden alıyoruz. Diğer ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3, 4 ilmeğimi ters olarak ördüm. Kesme işlemi yaptığım ilmeğimi örmeden aldım. Arada bir ilmeğimi ters olarak ördüm. Kesme işlemi yaptığım ilmeğimi örmeden aldım. Devamında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmeğimi ters olarak ördüm. Kesme işlemi yaptığım ilmeği örmeden aldım. Arada bir ilmeğimi ters olarak ördüm. Kestiğim ilmeği örmeden aldım ve sıra sonunda kalan ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı tamamladım. Ve modelimi çevirdim. Örgümüzün ön yüzündeyiz.
Sıramıza başlıyoruz. Öncelikle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Model uygulamamızın son sırası, ilmeklerimizi tamamen kapattığımız sıradayız. 1, 2, 3, 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. İlmeğimi çevirdikten sonra diğer şişime aldım ve şişimde bekletiyorum. Yönü ters olan ilmeğimi çevirdim ve öndeki ilmeğimle beraber arkadaki ilmeğimi aynı anda aldım. Sağa doğru ilmeklerimi kestim. Ve beklettiğim ilmeği kesmiş olduğum ilmeğin üzerinden geçirdim. İlmeklerimizi bu şekilde kapattık. Arttırma işlemi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. Bir sonraki ilmeğimi çevirdikten sonra diğer şişime aldım ve şişimde bekletiyorum. İlmeğimi çevirdim. 2 ilmeğimi aynı anda aldım. Sağa doğru ilmeklerimi kestim. Ve beklettiğim ilmeğimi kesmiş olduğum ilmeğin üzerinden geçirdim. Arttırma işlemi yaptım. Kalan ilmeklerimi düz olarak örüp sıramı tamamladım. Böylelikle modelimizi de tamamlamış olduk. Bakın bu şekilde modelimiz. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi ters olarak ördüm. Yine arada kesme işlemi yaptığımız ilmeklerimizi örmeden alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilmeğimi ters olarak ördüm. Kestiğim ilmeği örmeden aldım. Ve kalan ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı tamamladım ve modelimizi de tamamlamış olduk. Model kendisini tamamladıktan sonra başa dönerek kendisini tekrar eden bir model. Tekrar modelimizi örgümüzün ön yüzünde kurmaya başlayacağız. Modelin ilk kurduğumuz sırasını beraber kuralım istiyorum. Sonrasında yine aynı şekilde ilerleyecek zaten modelimiz, çok kolay. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir sonraki ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemimi yaptım. 2 ilmeğimi aynı anda aldım ve sola doğru ilmeklerimi kestim. Arada 5 ilmeği ters olarak örüyorum.
5 ilmeği ters olarak ördüm. 2 ilmeğimi çevirdim ve ilmeklerimi sağa doğru kestim. Arttırma işlemi yaptım. Bir sonraki ilmeği düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. 2 ilmeği aynı anda aldım. Sola doğru kestim. Kesme işleminden sonra arada 5 ilmeği ters olarak ördüm. Yine 2 ilmeğimi çevirdim. Sağa doğru ilmeklerimi kestim. Arttırma işlemi yaptım ve kalan 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Yine örgümüzün arka yüzünde, örgünün ön yüzünde kesme işlemi yapmış olduğumuz ilmeklerimizi örmeden alıyoruz. Diğer ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz ve model kendisini tamamladıktan sonra başa dönen ve kendisini tekrar ederek ilerleyen bir model. Bu şekilde modelimizi bir kez kurduk. İkinci modelin ilk sırasını da beraber tekrar kurmuş olduk. Aynı şekilde modelimiz ilerleyecek. Daha büyük bir parçada modelimizin nasıl durduğuna da bakalım. Modelimizin büyük parça üzerinde görüntüsü bu şekilde. Hem çok güzel hem de örmesi zevkli. Harika bir örgü modeli yaptık beraber. Örgümüzün ön yüzü bu şekilde. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Sizler de dilediğiniz renklerle dilediğiniz alanda örüp uygulayabilirsiniz. Ve örgümüzün arka yüzü bu şekilde. Bebek örgülerinde ve yetişkin örgülerinde uygulayabileceğiniz harika bir örgü modeli yaptık beraber. Bir çalışmamızın daha sonuna geldik. Ben severek ördüm. Umarım sizler de benimle beraber severek örersiniz. Sizler için faydalı bir çalışma olmasını diliyorum. Bana zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni güzelliklerde buluşmak üzere. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.